Sadettin Saran patron benim diye bağırmadan patron benim diyebildiğini gösterdi.
Devin Özek Fenerbahçe'de sence devam edecek mi? Dünkü görüntülerden ne anladın?
İlkel savaş yöntemleriyle Fenerbahçe yönetilmez. Sonuçta on iki bin oya on iki bin oy baktığın zaman arada bir iki yüz otuz iki yüz elli oyluk bir fark var. Oradaki ayrışma bütünleşmeye döndüğü anda zaten Fenerbahçe'de başarı yavaş yavaş gelecektir. Camianın önde gelenleriyle birlikte tüm eski futbolcularını bir araya toplamak gerçekten müthiş iş. Yüksel Yıldırım'ın açıklamalarına gelince Yüksel Bey sezonluk etkileşim ihtiyacının yarısını karşıladı. Play Spor Plus'tan mutlu günler. Fenerbahçe Plus programıyla karşınızdayız. Fenerbahçe'nin Antalyaspor'u iki sıfırla geçtiği karşılaşmanın ardından her zaman olduğu gibi Fırat soracak, ben cevaplayacağım. Programa başlamadan önce kısa bir hatırlatmada bulunalım. Play Spor Plus kanalına hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Programımızı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok seviniriz. Fırat, hoş geldin.
Hoş bulduk Beril, sen de hoş geldin. Dediğin gibi Fenerbahçe Antalyaspor maçından sonra bir kez daha birlikteyiz. Genel maçla başlayalım istersen. Fenerbahçe ilk yarıda zorlandı. İkinci yarıda çok rahat geçmedi aslında. Ama önce penaltı golü Talisca'nın, daha sonrasında Szymański'nin golüyle iki sıfır kazanmayı bildi. Ve kötü giden bir dönem sonrasında aslında bir nefes almış oldu. Genel maçla başlayalım, sonra konuşulacak bir kez daha çok konumuz var.
Evet, dün akşam basın tribününde seninle beraberdik. Birlikte izledik karşılaşmayı. Önce ben sana sorayım, benimle maç izlemek nasıl bir duygu? <laughs>
Müthiş bir duygu. Herkesin yaşaması gerekiyor gerçekten de. Maç izleme...
Çok konuştuğumu iddia ettin ama genelde çok maça odaklanamadın sanki.
Ya hayır hayır kesinlikle. E, maç izleme deneyimim farklı bir noktaya ulaştı. Bundan sonra sensiz nasıl maç izleyeceğim onu düşünüyorum.
Güzel, sevindim. Şimdi evet, senin de dediğin gibi ilk yarı biraz zor geçti Fenerbahçe için. Aslında çok normal. Hem takımın hem hocanın birbirine bir türlü alışamaması, tanıyamaması çok normaldir. Çünkü hoca yeni geldi. Takım içinde yönetimin değişmesiyle birlikte hafta içinde çok farklı, çok fazla spekülatif haberler de çıktı ortaya. İlk yarının böyle geçmesi normal. İkinci yarı Fenerbahçe hem penaltıyla, az sonra zaten Talisca'yı da konuşuruz, tribünlerin tepkisini. Hem penaltı alışı hem sonrasında Szymański'nin golü. Aslında son zamanlarda tepki gösteren iki futbolcuyla bu galibiyetin gelmesi Fenerbahçe adına bence daha da güzel oldu. Çünkü artık yavaş yavaş tepkilerin kırılması gerekiyor. O birlik beraberlik ortamının yavaş yavaş sağlanmaya başladığını görüyoruz. Fenerbahçe böyle devam ederse, bir seri yakalayabilirse özellikle hafta içinde Nice maçı da var, onu da konuşuruz. Fenerbahçe için her şey yoluna girer gibi gözüküyor. Şimdilik olumlu, pozitif bir hava var camiada.
Evet, dediğin gibi Talisca'ya tepkiler çok fazlaydı. Penaltı atılırken yaklaşık yirmi otuz saniye bir yuvalanma yaşandı. Orada Asensio, İsmail Yüksek, e, tüm takım aslında tepkileri de dindirmeye çalıştı. Talisca sonunda penaltı golünü bulabildi diyebiliriz. İki tane penaltı kaçırmıştı Süper Lig'de. Genel tribünlerin atmosferini nasıl buldun? Çünkü Ali Koç döneminden sonra ilk lig maçı olması sebebiyle farklı bir durum, farklı bir hava var mıydı sence?
Tribünlerin çok daha iyi performans gösterdiği maçları gördük ama taraftarın da, izleyicinin de, seyircinin kafalarının karışık olması ve tedirgin olmaları. Çünkü puan kaybına artık Fenerbahçe'nin hem tahammülü yok, çünkü ligden bir kopuş yaşanırsa bu önümüzdeki maçlarda verilecek puanlarla olacak bu. O yüzden tribünlerin ben performansını normal buldum. Kötü de değildi, çok iyi de değildi. Daha iyilerini gördük daha önce. Burada futbolcuların reaksiyonu çok önemliydi. Talisca'ya sahip çıkmaları, Ederson'un kalesinden çıkıp Talisca'nın yanına kadar gelmesi, dediğin gibi Asensio'nun oradaki duruşu, Skriniar aynı şekilde. Burada bu yıldızların biraz daha ön planda olması, daha tecrübeli isimlerin takım arkadaşına destek vermesi, İsmail'in aynı şekilde tribünleri biraz daha sakinleştirmesi. Orada tepki biraz uzun bile sürmüş olsa sonrasında Talisca'nın alkışlandığı, penaltı atışından önce bu arada Talisca'nın alkışlandığını da söyleyelim. Futbolcuların reaksiyonundan sonra Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şey tam olarak bu. Tribünlerin, takımın, kulübenin birlikte oluşu. Zaten Talisca da bunu gole çevirdikten sonra sosyal medyada da takım arkadaşları maçın ardından güzel paylaşımlarda bulundular. Bu yüzden takımın verdiği reaksiyon çok güzeldi.
Reaksiyon ve birlik olmak demişken maç sonrasında da Tedesco ve tüm futbolcular aslında bir çember şeklinde saha içinde bir konuşma gerçekleştirdi. Maçın sonrasında Sayın Sadettin Saran Fenerbahçe Başkanı'nın konuşması Fenerbahçe sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. Bu konularda da yorumunu merak ediyorum.
Görüntüler dün akşama dair tüm görüntüler çok güzeldi. Çok umut veren görüntüler vardı. Özellikle hafta içerisinde çok fazla ismin ortaya atılması teknik direktör açısından bu Tedesco'ya da soruldu basın toplantısında. Bu işi yeni yapmaya başlamadım dedi. Profesyoneliz ve imzayı atarken pozitif olan şeylere değil negatif şeylere de, yani her şeyin altına imza atıyoruz böyle büyük camialara geldiğimizde dedi. Çok güzel bir açıklamaydı. Sadettin Saran'ın soyunma odasında yaptığı açıklamanın sosyal medya hesaplarından paylaşılması çok güzel. Çünkü bir lider nasıl olunur? Bunun en net e, örneğini çok güzel bir şekilde görmüş olduk. Sadettin Saran patron benim diye bağırmadan patron benim diyebildiğini gösterdi. Futbolculara yaklaşımı, o içtenliği, samimiyeti, Skriniar'ın verdiği tepki orada, reaksiyon, yani çok güzel görüntüler bunlar. Sezon içerisinde de devam edeceğini düşünüyorum. Tabii bu kadar sık soyunma odasına girmek olmaz. <laughs> Onu zaten Saadettin Başkan çok rahat bir şekilde o dengeyi kurabilecek bir yapıya sahip olduğunu gösterdi. Burada sporcu geçmişi olması, yöneticilik, kulüp yöneticiliği geçmişi olması, kendi şirketlerinin patronluğunu, yöneticiliğini yapmış olması, yani burada tüm bileşenler bir araya geldi ve gerçek bir başkan, gerçek bir lider ortaya çıkardı. En azından ilk haftalardaki görüntü bu şekilde. Maç içerisinde verdiği görüntüler, yönetim kuruluyla, futbol profesyonelleriyle, özellikle Devin Özek'le verdiği görüntü Tam Fenerbahçe'ye yakışır görüntüler bunlar, yakışır konuşmalar. Bu yüzden olumlu yansıyacağını zaten bu hafta gördük.
Devin Özek konusuna gelelim. E, golden sonra sarılmıştı. Sayın Başkan'ın biraz şey huyu da var sanırım. Ortamda morali bozuk olan kişilere hem takılma, işte sen beni sevmiyor musun, niye öyle bakıyorsun tarzı. Biraz daha onlara yönelik pozitif bir işte Duran'la aynı şekilde biraz herhalde sorunları tespit etme noktasında biraz daha e, morali bozuk kişilerle alakalı ilgisi yüksek oluyor. Devin Özek Fenerbahçe'de sence devam edecek mi? Dünkü görüntülerden ne anladın? Çünkü bu pazartesi, yani bugün gönderileceğine dair çok büyük haberler vardı.
Evet, şimdi çok güzel bir gözlem yapmışsın. Seninle bir basın toplantısına katılmıştık. Basın toplantısına Sadettin Saran girer girmez orada yaklaşık iki yüz iki yüz elli kişilik bir dernek grubu vardı. Oradan bir dernek üyesiyle göz göze geldi. Sen neden mutsuzsun ya dedi. Onu hatırladın zannediyorum Devin Özek'e sarılmasından. Akıllara ilk gelen oydu. Burada gerçekten ortamdaki mutsuz, enerjisi düşük insanlara dokunmayı çok iyi biliyor. E, iletişim konusunda e, ciddi anlamda profesyonel bir isim olduğunu bize gösteriyor. Devin Özek'in de orada evet Devin Özek'in bunlardan etkilenmiş olması çok normal. Çünkü Devin Özek sadece Sadettin Saran geldikten sonra acaba gidecek mi kalacak mı değil. Ondan önceki dönemde de bir önceki yönetimle çalışırken de yine hakkında iddialar çıkmıştı. Evet, Devin Özek gönderilme ihtimali yüksekti ama ben dün akşamki görüntüden sonra hem Devin Özek'in hem de Tedesco'nun bir süre daha en azından milli araya kadar, hatta belki sezon sonuna kadar bu iki isimle devam edileceğini düşünüyorum. Düşünmekten öte Sadettin Saran yönetiminin fikri de bu şekilde, ortak fikri.
Teknik direktör konusunda Ali Koç da ilk geldiğinde çok eleştirilmişti. İlk düğme yanlış iliklendi şeklinde. Sence Sadettin Saran'ın Tedesco ile devam etmesi veya yolların ayırması böyle bir problem doğurabilir mi? Birçok Türk teknik direktör adayı çünkü bu hafta gündeme gelmişti. Bir anda vazgeçildi gibi de duruyor aynı şekilde.
Şimdi bu kadar ismin ön plana çıkması, sosyal medyada konuşulması, ya sadece sosyal medyada değil Fırat, sokakta yürürken bile artık insanlar hani Fenerbahçe Türkiye gündemini biraz belirliyor. Zaten Türkiye gündemini belirleyen iki şey vardır. Bir tanesi siyaset, diğeri futbol. Futbolda da şu anda Fenerbahçe. Her ne kadar rakibi çok çok iyi de gitse, çok farklı bir mağlubiyet de alsa Avrupa'da ya da ligde, ligde şu an öyle bir durum yok ama yine o günün akşamında, ertesi günün sabahında Türkiye'de Fenerbahçe konuşuluyor. Fenerbahçe'de konuşulmaya devam edecek. Bu yüzden Fenerbahçe'nin tüm paydaşları bundan etkilenirken en çok etkilenen isimlerden birisi tabii ki teknik direktör. Teknik direktör kısmında bu kadar fazla ismin çıkması, bu kadar insanın fikir beyan etmesi, yönetim bunlardan çok fazla etkilenen bir yönetim değil gördüğümüz kadarıyla. Çünkü geçtiğimiz sezonlarda biraz daha sosyal medyaya yönelik kararlar alınıyordu. Sosyal medyadan gelen reaksiyonlara bir tepki niteliğinde, reaksiyon daha doğrusu, tepki demeyelim, orada negatif bir şey anlaşılmasın.
Bu şekilde aksiyon alınıyordu. Sadettin Saran bunu yapmayacağını bu haftadan göstermiş oldu. Çıkan isimler özellikle Türk isimler arasında Sadettin Saran'ın zaten seçim sürecinde söylediği Aykut Kocaman, Volkan Demirel ikilisini getirme ihtimali. Dilersen o konuya da geçelim.
En büyük aday o ikiliydi ama Volkan Demirel'in de açıklamaları vardı. Now T V'deki programında aslında sözlerim yanlış anlaşıldı, ben yardımcı antrenör olmak istemiyorum şeklinde. Daha sonrasında Emre Belözoğlu'nun dün akşam basın toplantısında açıklamaları vardı. Fenerbahçe'nin teknik direktör adaylarından biri o da. Fenerbahçe gibi büyük köklü camiada görev istemekten ziyade bu görevler verildiğinde herkes kabul eder şeklinde. Ve bu açıklama aslında Volkan Demirel'e bir gönderme olarak da hissedildi diyebilirim. Sen ne diyorsun bu teknik direktör gündemindeki özellikle Türk isimlerin ağırlığına? Tabii ki İsmail Kartal da arka planda da olsa adaylardan biri.
Evet, İsmail Hoca şu an sessizliğini koruyor. Her zaman yaptığı gibi sessiz kalıyor. Ve eğer kendisine görev gelirse dün akşam Emre Hoca'nın söylediği gibi görev geldiği anda büyük ihtimalle çıkacak artık basın toplantısında mı konuşur, nerede konuşursa şu an öyle bir durum söz konusu değil. İsmail Kartal şu anda Fenerbahçe'nin teknik direktörü olma ihtimalini çok düşük görüyorum. Dediğim gibi az önce Tedesco ile devam edileceğini düşündüğüm ve bildiğim için. E, Aykut Kocaman kısmına gelelim. Şimdi en başta süreç şöyle başladı. Aykut Hoca'yı futbol organizasyonunun başına getirmek istediğini söyledi Sadettin Saran. Aykut Hoca da ben olursam teknik direktör olmak istiyorum dedi. Burada bir fikir uyuşmazlığı ortaya çıkınca Volkan Demirel de sözünden biraz döndü. Bu çok açık ve net ortada. İlk başta ben olursam sadece Aykut Kocaman'ın yardımcı antrenörü olurum dediği halde geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada o söylediğim yanlış yerlere çekildi. Ben teknik direktör olarak gelmek istiyorum Fenerbahçe'nin başına dedi. Volkan Hoca'nın söylediği hiçbir yere çekilmedi. Volkan Hoca ne söylediyse insanlar onu algıladı. Ee, ama orada Aykut Kocaman'ın artık Fenerbahçe'nin teknik direktörü olmayacağı fikri biraz daha baskın olunca büyük ihtimalle Volkan Hoca da dedi ki aa tamam Aykut Hoca olmuyorsa bari ben teknik direktörlük için kendimi ön plana çıkartayım. Ee, bunun çok doğru bir bakış açısı olduğunu düşünmüyorum. Volkan Hoca'nın söylemlerinden ziyade biraz konuya duygusal yaklaşıyor. Futbolda demek ki kağıt üzerindeki başarılar önemli değilmiş. En büyüğünü de getirdik ama önemli olan ruhmuş, savaşmış. Burada Seyit Onbaşı taktiğiyle yönetilecek bir izlenimi alıyor insanlar Fenerbahçe'de. Ama böyle bir şey mümkün değil. İlkel savaş yöntemleriyle Fenerbahçe yönetilmez. Fenerbahçe takımının teknik direktörü gerekirse, gerekirse değil, burada yeni dünya düzeninde futbolu da en iyi şekilde oynatacak. Ruhu da olacak, savaşçı ruhu da olacak evet ama burada önemli olan ortaya koyması gereken tekniği, taktiği ve bununla beslemesi gereken kısmı evet Fenerbahçelilik ruhu. Bunu sonuna kadar hissetmesi, ekibini bu şekilde kurması. Ama yani işte kağıt üstünde başarılarla demek ki Fenerbahçe yönetimi böyle bir şey yok. Volkan Hoca'nın söylemlerini tekrar gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum. Emre Hoca'ya gelince evet Emre Hoca'nın açıklamaları çok yerinde açıklamalardı. Bu zamana kadar neler yaptığını da anlattı. Basın toplantısında beş yıldır takım çalıştırıyorum dedi. Burada yine Volkan Hoca'ya bir gönderme vardı bence. Yerinde ve haklı bir gönderme olduğunu düşünüyorum.
Çünkü Volkan Hoca'nın tabii ki Fenerbahçeliliğinden hani kimsenin şüphesi olmaz, olamaz zaten. Ama orada Fenerbahçe teknik direktörü olmak sadece Fenerbahçelilikle beslenebilecek bir şey değil. O yüzden farklı parametrelerin devreye girmesi gerekiyor. Emre Hoca, sen çok seviyorsun Emre Hoca'yı, <laughs> ben de çok seviyorum. Geçen isimlerden bir tanesi tabii ki. Emre Hoca'nın söylediği çok güzel bir şey var. Görev verilirse bunun üzerine konuşulur. Görev verilmeden konuşulmaz. Gerçekten takdir edilesi.
Ya bir teknik direktör değişiminde de herhalde ismi en ön planda olacak isimlerden Emre Belözoğlu'nun. Çünkü Fenerbahçe'de başarmışlığı, ya başarmışlığı değil ama iyi bir dönem geçirmişliği de var. Görev gelince onda dokuz yapmıştı sanırım.
Fenerbahçe'de her türlü görev geldi Emre Belözoğlu'na ve bu her görevde de gerçekten en üst düzeyde performans gösterdi ama sadece Fenerbahçeliliğiyle, o savaşçı ruhuyla değil, aynı zamanda takımı nasıl oynattığını biliyoruz. Sportif direktör olduğunda nasıl sorumluluk aldığını biliyoruz. Sen oynattığı oyunu çok tatmin olmadın.
Yok, sportif direktörlüğü sanki çok başarılı değildi. Ama o zamanlar tabii futbolun ekonomisi de şu ankinden çok çok daha farklıydı. Belki ona göre değerlendirmek lazım ama oynattığı oyun tam büyük takım oyunu, çağdaş bir oyun oynattığını düşünüyorum.
Tabii ki.
Diğer konu başlıklarına da geçelim istersen yavaş.
Tedesco ile alakalı şunu söylemek istiyorum diğer konu başlıklarına geçmeden. Tedesco'nun sürekli basın toplantılarındaki işte videolarının paylaşılıp ya da işte takımı bir araya toplayıp konuşmasının paylaşılıp ya işte hocam gariban neden böyle yapıyorsunuz, neden işte bu adamı üzüyorsunuz? Ya şu Fenerbahçe teknik direktörlüğü, Fenerbahçe başkanlığı, Fenerbahçe futbolculuğu, şu makamlara artık söylemlerde o gerekli saygıyı duysak mı acaba? Yani hangi akla hizmet Fenerbahçe teknik direktörüne, işte gariban hocamı neden üzülüyor? Bu çok bence hadsiz bir yaklaşım. Sonuçta siz Fenerbahçe'nin teknik direktörüyle alakalı bir fikir ortaya koyuyorsunuz ve gariban olduğunu söylüyorsunuz. Sırf bir görüntüden, bir mimikten, jestten, bu hiç normal gelmiyor bana. Tedesco'nun yaptığı açıklamalar bu arada hem futbol anlamında, saha içindeki oyunu anlatma anlamında hem de saha dışında neler yaşandığını, neler hissettiğini belirtme anlamında gayet güzel ve tatmin edici açıklamalar yapıyor. Eskiden işte yok futbol konuşmuyor Fenerbahçe'nin hocası, yok işte sürekli algı yapıyor, onu yapıyor. E tamam, futbol konuşan hoca geldi, biraz onun futbolu üzerinden mi yorum yapsanız acaba? Anlattığı oyun teknik, ya dün akşam o kadar güzel açıklamalar yaptı ki herkes açsın açıklamaları izlesin. Ya basın toplantısını izlemeyen insanlar artık Tedesco'nun ya da işte bir başkasının, bir Fenerbahçe figürünün, Fenerbahçe'ye mal olmuş isimlerin üzerine saçma sapan edebiyatlar yapılmasın artık. Çünkü Fenerbahçe farklı bir seviyede. Yani bundan bir hafta öncekiyle aynı Fenerbahçe değil, bir yıl öncekiyle, beş yıl öncekiyle aynı Fenerbahçe değil. Güncel Fenerbahçe'yi değerlendirirken de herkes başkanlık, teknik direktörlük makamına saygı duymak zorunda. Taraftarlık ve futbolculuk açısından da aynı şeyler geçerli.
Tekrar saha içine dönersek Fenerbahçe'de dün performansı çok iyi olan isimler vardı. İsmail Yüksek bence maçın yıldızıydı. Asensio kalitesini, yani normalde alışkın olmadığı bir pozisyonda oynamasına rağmen Geçen maç Dinamo Zagreb maçında da bence göstermişti. Bu maçta da gösterdi. Saha içinde Edson Alvarez ve Duran bekleniyor bir yandan da Fenerbahçe'de. Bu iki isim takıma ne zaman katılacak ve Nice maçına doğru Fenerbahçe'yi neler bekliyor Nice maçında? Oradan tekrardan saha içine dönelim.
Jhon Duran'ın yakın zamanda takıma katılacağını zannetmiyorum. Hala bireysel çalışmalarına devam ediyor çünkü. Edson Alvarez'in gelişi büyük etki yaratacaktır Fenerbahçe'de. Asensio'nun performansı zaten takımla birlikte çalıştıkça, takımla birlikte oynama alışkanlığı kazandıkça daha fazla ön plana çıkacaktır. Kendi yerinde oynasın oynamasın Asensio Asensio'dur. İsmail Yüksek'in performansının yükselişini Tedesco'ya bağlıyorum. Tedesco'nun oyunculara yaptığı dokunuşlar, onlar da yavaş yavaş ortaya çıkacaktır. İşte bu krediyi verdikçe Tedesco'ya İsmail Yüksek'in de performansı artar. Diğer oyuncuların da performansı artar. İrfan Can Kahveci'nin de performansı artar. Burada birlikte oynama alışkanlığı edinmiş takımların burada Avrupa maçlarının artık sıklaşması biraz daha avantaj olacaktır Fenerbahçe için. Çok zor bir fikstürü yok. Çok zor bir fikstürden çıktı Fenerbahçe. İşin en zor kısmını geride bıraktı. Bundan sonra biraz daha rahat bir fikstürde daha sık oynanacak maçlarla Fenerbahçe'nin ivme yakalayacağını düşünüyorum. Sakat futbolcuların dönüşüyle de birlikte artık Fenerbahçe yavaş yavaş takım olma yolunda ilerleyecektir. Hafta içinde yerlilerle alakalı çok fazla haber çıktı. Orada Samandıra'da Sadettin Saran, Samandıra'daki o birlik bütünlüğü çok kısa süre içerisinde yönetiminin de desteğiyle o bütünlüğü sağlayacaktır.
Sadettin Saran bu arada geçtiğimiz hafta başkanlığının sanırım üçüncü gününde e, ilk kupasını da kazanmış oldu. Fenerbahçe Beko ile Cumhurbaşkanlığı Kupası şampiyonluğuyla birlikte. Kupa töreninde Sertaç Komsuoğlu'nu gördük. E, Fenerbahçe'nin eski basketboldan sorumlu yöneticisini. Eski yönetim ve yeni yönetim arasındaki sıcakkanlılık aslında mazbata töreninde de yansıdı. Gayet güzel bir şekilde e, mazbata teslimini Sayın Ali Koç yaptı. Ne diyorsun bu ilişkiye ve Fenerbahçe'ye destek olma konusunda?
Evet, mazbata töreninde Sayın Ali Koç güzel açıklamalarda bulundu. Ne zaman ihtiyacınız olursa yönetimim ve ben buradayım dedi. Orada tabii bir kulübün başkanlığını, yöneticiliğini devrettiğinizde aa tamam bitti gitti, dün başkan bendim, bugün başkan sen olmuyor. Çünkü orada çok fazla sayıda şube, çok fazla sayıda departman var. Bu işlerin teslimi konusunda yardıma ihtiyacı olacaktır Sadettin Saran yönetiminin. Ali Koç geldiğinde bunun zorluğunu yaşadı. Çünkü Aziz Yıldırım yönetimi direkt kendisini çekti her anlamda. Hem kulüp üzerinde hem de sonrasında işte maçlara gelen giden olmuyordu. O birlik beraberliği biz göremedik iki bin on sekiz yılın ve sonrasında.
Hukuki konularda üç Temmuz sürecinde Fethi Bey'le e, yakın çalışıyordu.
Hı hı.
Onun dışında yani dediğin gibi kongrelerde de divan kurullarında da kimse yoktu Hatırladığımız.
Evet, hiç kimse yoktu gerçekten. E, orada bir ayrışma yaşanmıştı. Burada bir bütünlük var gibi görünüyor. Umuyorum ki devam eder. E, dün akşamki karşılaşmada da zaten Fenerbahçe'nin eski yöneticileri vardı. Bu anlamda baktığımızda mazbata töreninde o devir teslim kısmında, işlerin devri kısmında eski yönetim yeni yönetime yardımcı olacaktır. Bunun da sözünü vermişlerdir. Cumhurbaşkanlığı kupasını Sertaç Bey'le kaldırmak, Sertaç Bey'le birlikte kaldırmak çok şık bir davranış. Sertaç Bey'in gelmesi de sadece Sertaç Bey değil, eski yönetimden birkaç kişi daha oradaydı. Kupa töreninde, maçta daha doğrusu. Bu yüzden bunlar güzel görüntüler. Bunların devamlılığının sağlanması gerekiyor. Fenerbahçe'de şampiyonluk gelene kadar bu desteğin sürmesi gerekiyor. Her anlamda sadece eski yönetimin değil, eski yönetimi destekleyen kongre üyelerinin, taraftarların, eski yönetime yakın olan derneklerin. Çünkü burada böyle bir ayrışmaya gidildi ne yazık ki. Sonuçta on iki bin oya on iki bin oy baktığın zaman arada bir iki yüz otuz iki yüz elli oyluk bir fark var. Oradaki ayrışma bütünleşmeye döndüğü anda zaten Fenerbahçe'de başarı yavaş yavaş gelecektir doğru iletişimle.
Hafta sonu damga vuran konulardan biri de Fenerbahçe'nin eski futbolcularının Rıdvan Dilmen önderliğinde olduğu söylenen bir kahvaltı organizasyonu çok fazla konuşuldu. Bu niye gitmedi, bu niye gitti vesaire vesaire diye. Ona da değinelim istersen.
Çok güzel bir iş. Rıdvan Hoca'ya herkesin, bütün Fenerbahçelilerin teşekkür etmesi gerekiyor. Böyle birliktelikler ortak akıl, ortak dil oluşmasında, farklı fikirlerin bir araya gelmesiyle ortak bir akıl oluşmasında, ortak bir dil oluşturarak şampiyonluğa bu şekilde yürüme açısından çok değerli bu tür işler. Çünkü diğer tarafta camia çok ayrışmış durumdaydı. İşte camianın eski futbolcularının yorumculuk yapması, her kafadan farklı bir ses çıkması, yorumculuk yapmayanların belli dönemlerde sadece tweet atarak, sosyal medyayı kullanarak ön plana çıkmaları, bazılarının geri planda kalması, geri planda kalanların sürekli suçlanması, neden ortaya çıkmıyorsun, neden konuşmuyorsun, ortaya çıkanın da sen şimdi neden ortaya çıkıyorsun? Bunların hepsini bitirmek için camianın önde gelenleriyle birlikte tüm eski futbolcularını bir araya toplamak gerçekten müthiş iş.
Ama yine de bir bölünme ortaya çıktı. <laughs> Sosyal medyada birçok eleştiriyle birlikte.
Ya sosyal medyayı böyle bütün bütün camiayı, kaç milyonluk camiaysa Fenerbahçe, otuz otuz beş milyonluk camiayı bir araya getirsen, o fotoğrafı versen, oradan diyelim ki otuz beş milyonu bir araya getirdin. Sonra dağıttın bir saat sonra. Hemen dağılanlar arasında aslında birlik değildik, aslında şöyleydi, aslında bu olur yani, normal olur.
Son olarak Fenerbahçe hafta sonunda Samsunspor'la karşılaşacak ve Fenerbahçe Samsunspor maçı deyince tabii ki de Yüksel Yıldırım'ın açıklamaları var. O açıklamaları da sormak istiyorum. Bir önceki maçta e, futbolcusunun kırmızı kart görmesi üzerine resmen ayarlıyorlar Fenerbahçe maçında bizim yenilmemiz için şeklinde H T Spor'a açıklamalarda bulundu. Sayın Yüksel Yıldırım, ne diyorsun bu açıklamalara?
Umuyorum Fenerbahçe için güzel bir deplasman maçı olur. Tedesco çünkü son dün akşam yaptığı basın toplantısında henüz referans bir mücadele ortaya koyamadık dedi. Yani Fenerbahçe budur, oyunu budur, şöyle şöyle oynar şeklinde bir fikir veremediği anlamında söyledi. Umuyorum Samsunspor maçı bir referans maçı olur Fenerbahçe için. Futbolcularıyla, teknik kadrosuyla, oyun aklıyla birlikte. Yüksel Yıldırım'ın açıklamalarına gelince Yüksel Bey sezonluk etkileşim ihtiyacının yarısını karşıladı. Diğer yarısını da sezonun ikinci yarısında iç sahada oynanacak Fenerbahçe maçıyla karşılar ve Fenerbahçe'den istediğini bence artık alamıyor. Yani istediği etkileşimi vermiyorlar Fenerbahçe taraftarları Yüksel Yıldırım'a. Çok üzerine konuşulacak bir konu değil. Yüksel Yıldırım maçtan bir hafta on gün önce çıkıyor, açıklama yapmaya başlıyor. Gerekli tepkiyi toplamak istiyor. Fenerbahçe'nin üzerinde negatif enerji oluşturmak istiyor. Hem takımın üzerinde, futbolcuların üzerinde, taraftarların üzerinde. Bunun da ekmeğini yemeye çalışıyor sezonlardır. Evet, Yüksel Bey için herhalde bir buçuk dakikadır konuşuyoruz. Fazla bile bence.
Ağzına sağlık Beril. Var mıdır eklemek istediğin bir nokta?
Fırat, senin de ağzına sağlık. Güzel soruların için teşekkür ediyorum. İzleyicilerimizden yeniden bir abonelik isteyelim. Play Spor Plus kanalına abone olursanız çok seviniriz. Yayınımızı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.